Merhaba arkadaşlar. Şimdi İzmir Gümüldür'den bir şey aldım. Gemi. 200 liraya aldım. Batmayan gemi dedi abla. Ama batıyor. Böyle çalkalıyorum. Böyle. Battı. Bunu bilin. Yalancı! Arkadaşlar, bu akşam pazarına uymayın. Söyleyeyim. Yalancılar! <laughs> Söyleyeyim. Şimdi size komik bir şey var. Uuu. Udu udu udu.
Bekle. Bekle.
Ha?
Bu ne lan?
Hadi arkadaşlar, görüşürüz.
Sever
Sizi seviyorum. Sonra abone ve beğeni, like olmayı, yorumları açmayı unutmayın.
Bak, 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 Bir bak Hasan, batmadı değil mi şu an?
Görüşürüz.